Halkbank, Vakıfbank, Ziraat Bankası, Denizbank, Akbank, Garanti, Yapı Kredi gibi pek çok banka, verecekleri emekli promosyonu ödeme tutarları ile şartlarını açıkladı. Bazı bankaların promosyon ücreti 8.000 TL'yi aştı. Peki, hangi banka ne kadar emekli promosyonu veriyor? Emekli maaşlarının artmasının ardından bankaların emekli promosyon kampanyaları yarışa dönüştü. Emekli promosyon kampanyalarının yenilenmesiyle birlikte emeklilere ödenecek tutar 8.000 TL'yi aştı. Bu noktada Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağkur ve memur emeklisi için ek gelir kapısı olan banka emekli promosyonları merak konusu oldu. Emekli promosyonu veren bankalar. Akbank. SGK emekli maaşını Akbank'tan alanlara 7.000 TL'ye varan promosyona ek 500 Türk Lirası çipip para ile birlikte toplamda 7.500 Türk Lirası promosyon ödemesi yapılıyor. Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağkur veya emekli sandığı maaşını 31 Ağustos 2022 tarihine kadar Akbank'a taşıyacak.